Mutlu yıllar tatlım.
<laughs>
<laughs> Bu benim hediyem.
Yoksa bir köpek mi? Lütfen köpek olsun. Ama bana söz vermiştin baba.
Hey! Köpek büyük bir sorumluluktur.
Ben köpek istiyorum, köpek istiyorum. <laughs> Hey, ya, ya. Oh, babamın istemediğini biliyorum ama seni burada yalnız bırakamam. Gel hadi, ha? Gel hadi. Ha? Babam bizi görmemeli. Hazır mısın Sarah? Hı hı, hadi gidelim. Hı? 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 Hı?
Ha? Oh, hey! Gözlüklerim. Ha? Ben köpek sevmem ki. Ha, sadece oyuncakmış. Ha, oyuncak, <laughs> oyuncak. Ha.
Hı? Az daha yakalanıyordum. Hı? Hı? Oh. Nereye gitti bu? Hey! Nereye gittin? Ha? Ha? Hey! Başardık. Hadi benim odama gidelim. Ha? <laughs>
Oh. Ha? Bu koku da ne böyle?
Aferin kızıma. Ha? Ha? Seni hemen saklamam gerek. Ha? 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 Aha. Ha, a, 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 a. Aha. Merhaba babacığım. <laughs>
Ha? Ha? Aa.
Ne oldu baba?
Aa. Oh Lili, ayaklarını yıkamalısın. Öf.
Ne? Aa, bence bir gün daha gider. Aa, sanırım seni yıkasam iyi olacak. Ha? Bakalım nelerimiz varmış. Aa. <laughs> Sarah, hazır mısın? Ha? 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 Aa.
Lili.
Ha? Ha? Baba, saçlarımı yıkıyorum. 5 dakikaya çıkarım, 5 dakika. İşte buldum.
Lili.
<laughs> Baba?
Ha? Ha?
Ne kadar ağırmışsın sen. <laughs>
Ha? Ha? İşte gerçek erkekler için bir şampuan.
Seninle tanıştığım için çok mutluyum. <laughs> Neler oluyor Sarah? Aa, anlaşıldı. Senin karnın acıkmış. Ha? Aa, kurye yarın saat 9'da gelecekmiş. Aa, aa. Günaydın babacığım. Ha?
Ayakkabıların nereye gitti?
Hiçbir fikrim yok. <laughs> Ne yapıyorsun?
Tamam, ver şunu bana. Hı?
Aa, teşekkürler. Lili, kravatımı gördün mü?
Teşekkürler. <laughs> İşte kravatın. Eşyalarını sürekli dağıtıyorsun.
Lili, ceketimi gördün mü? Ha? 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 Ha?
Benim de saçlarım son zamanlarda stresten dökülmeye başladı.
Ha?
<laughs>
Ha?
Köpek maması servisi. <laughs>
Ama bizim köpeğimiz yok ki.
Hey!
Ha?
Sadece oyuncak köpeğimiz var.
Affedersiniz.
Hey!
Tamam, güle güle.
Ha, köpek maması mı? Gerçekten mi? Bu sadece bir oyuncak.
Bekle. Umarım babam henüz gelmemiştir. Hey, buraya gel. <laughs> Aferin. <laughs> Aha. Bunu nereye saklasam acaba? <laughs> Hop. Aha. <laughs> Harika. Ya. Hey. <laughs> Yürüyüşe çıkmak ister misin? Ha? Hadi gidelim.
Ah. Oh. Ha. Ha?
Olamaz. Sanırım Sera için yeni bir ev bulmam gerekecek.
Ha? Hmm. Bu ucuz mısır gevreğinin tadı biraz tuhaf ama bence güzel.
Ne? Aha, bak, bu bizim komşumuz. Merhaba Bay Smith.
Merhaba canım. Köpek mi aldınız?
<laughs> Evet. <laughs>
Tebrik ederim.
Teşekkürler. <laughs> Hadi gidelim. <laughs> Ay.
Ah, oh, merhaba Lili. Yürüyüşe mi çıktın?
Merhaba baba.
Aferin sana. Temiz hava her zaman iyidir. Oh.
Olamaz, babam bizi şimdi yakalayacak.
Bu da ne?
Bilmem. Neyse, görüşürüz.
Bye bye.
Güle güle. Hayır, hayır, hayır. Bekle. Dur, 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 dur. Çok yoruldum. Temizlik. Daha kötüsü olabilirdi. Bitti.
Vay, temizlik mi yapıyorsun? Sana ne oldu böyle? Oh. Ah. Oh, merhaba komşu. Merhaba. <laughs> Kızın kaybetmiş.
Ha? Ha?
Benim köpeğim yok ki. Benim köpeğim yok.
Oh, ama bizim köpeğimiz yok ki.
<laughs>
Ne? Ha? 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 Bu da neydi böyle?
Ay, ay.
Ha?
<laughs> Onu seviyor. Üstelik kız başka bir şehre taşındı. Başka bir şehre. <laughs> Neyin var senin? Ha? Ah, yarın veterineri ararım.
Sanırım aklımı kaçırıyorum. Ha. Günaydınlar. Kızımız nerede bakalım?
<laughs> Bu benim için. Sırtım ağrıyordu da. <laughs> Hadi gidelim.
Ha? Neler oluyor ya? Ha? Doktor bey, kızımız iyi mi peki? Kuyruğunda biraz sorun var ama yaşayacak. Görüşürüz. Kuyruk mu?
Ah, ah, Sera. <laughs> Yaşasın. <laughs> Wow.
Not what you expect. La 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 la, life is perfect. Da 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 da, nevertheless, you deserve the best.
<laughs> Hadi, hadi yakala. <laughs>
Oh. Ha? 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 Köpeğiniz gece boyunca havladığı için hiç uyuyamadım. Bizim köpeğimiz yok ki. Bizi rahat bırak. Ama köpeğiniz... Of. Aa! Of. Ha? Köpek topu mu? Lili'nin bir şeyler sakladığını biliyordum. Burası köpek kokuyor.
Ha? Ne oldu babacığım?
Ha? Ha? Yakaladım. Ha,
Her şey yolunda mı?
tabii canım. Ha?
Ha. Oh. Hey, nereye kayboldun? <laughs> Oh. Günaydın benim tatlı arkadaşım. <laughs> Ha? <laughs>
Well, Lili uyan hadi. Ha, hadi ama Lili. Uyan hadi Lili, uyan, uyan. Günaydın Lili.
Günaydın baba.
Ha? Dur. Aha. Ha? Aha.
Ha?
Ha?
Baba, senin neyin var ha?
Ha? Uykumu alamadım sanırım.
Ha.
Sarah, neredesin? Ha, işte buradasın ya. <laughs> Ha, bekle.
Aha, biliyordum.
Ha, olamaz.
Bunca zamandır bana yalan söylüyordun demek.
<laughs> Özür dilerim baba.
Aileye yalan söylenmez.
<laughs> Bu hiç adil değil.
Gel bakalım, gel hadi, gel buraya. Git hadi. Hadi sene. Git buradan. Git hadi. Git. Git. Ha? Ha? Bekle köpek. Hadi ama neredesin? Onu kaybettim.
<laughs> Onu nasıl kaybedersin? <laughs> Seni çok özledim. <laughs>
Ha? Ha? Senin köpeğin yok ki.
Evet, köpeğim gitti. <laughs> Artık yok. <laughs>
Oh, ah, ne yolculuktu ama. Ha? Oh. Ah, merhaba canım. <laughs> Ya ne tatlı şeysin sen. Biliyor musun benim kızım köpeklere bayılır. Hadi benimle gel. <laughs> Ah, merhaba Bay Smith.
Ha? Köpek mi? Onların köpeği yok ki. Ya çok üzgünüm Le.
Ama benimle çok mutluydu.
Çok üzgünüm tatlım.
<laughs>
Oh, ya. Ha?
Ah canım benim.
Oh. Ha?
<laughs>
Yeni bir eve ihtiyacı varmış. Bizimle kalabilir mi? Ha?
Baba lütfen.
Hı? Hadi ama.
Tabii ki bizimle kalabilir.
Yaşasın. <laughs> Teşekkür ederim. Hadi yürüyüşe çıkalım. <laughs> Hadi gidelim. <laughs>
Oh, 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 ne? Oh, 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 tatlım.
Ne? Tadı çok güzel.
Seni yalancı. Aklımdan geçeni okusaydın.
Aa, ah, yine aynı şeyi yaptı.
Ayrılıyoruz.
Ha? Pisi pisi pisi. Hey hey. Aa, çok tatlısın. Yuvaya mı ihtiyacın var? Keşke kız arkadaşım sen olsaydın. Sen de kimsin? Aa, anlaşılan dileğim gerçek olmuş. Aa, yemek mi istiyorsun? Aa, aa, tamam. Aa, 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 seni özlüyorum.
Ha?
Na na na.
Hey seni sinsi kedi, benden ne istiyorsun?
You're driving me mad, me just next to eat. Chocolate bars and cookies, peanut paste. So many yummy treats you have refused to taste. Meow meow every day, hungry cat, let's go.
Üzülme, geri geleceğim. Bekle beni.
Kapalı kapılardan korkuyorum.
Du, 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 du. Anlaşılan biri daha yıkanmak istiyor. Buraya gel. Hey.
Kedi tanrısı bana sabır ver. Tüylerim heba oldu. Bu moral bozukluğundan kurtulmam lazım. Bu dikkatimi dağıtmasın. İçine bir delik açacağım. Bu şey benim için yaratılmış. Aa, kıymetlimiz.
Telefonumu gördün mü? Aa, kedicik.
Bu berbat günün en iyi tarafı bu. Onu hak ettim.
Lily. Aklını mı kaçırdın? O benim güzel balığım. Bir daha Patrick'e dokunma.
En sevdiğin ev arkadaşının kim olduğuna karar vermelisin. Kapıyı aç.
Çıkmak mı istiyorsun?
Aa, ama vazgeçtim.
Ah, yaramaz şey.
Selam. Siparişiniz.
Teşekkür ederim.
Aa, miau. Bu en güzel kutu. Bayıldım. Tam bana göre.
Tamam, dükkana geri vereceğim.
Bu çantada keklik. Ha, kolla kendini Nemo. Aa!
<laughs> Buraya gel yaramaz. O sadece film. Uyurken ne kadar da sevimli. Keşke örümcek adam olsaydım. Aa, hadi ama.
Başaramayacaksın.
Kim o?
Özür dilerim. Sana kötü davrandım. Yeniden başlayalım mı?
Ben?
Aa, ne şirin bir kedi. Aa.
O benim.
Kahveye ne dersin?
Aha, tamam, bu senin için.
İşin bitti.
Çok komiksin. <laughs> Döndüğüne çok sevindim.
Chris, çok mutluyum. Aa. Hanimiş uslu kedicik?
Çok sevimli.
Aha, ne sevimli bir kedi.
Sevimli bir kedi mi? Buna ne dersin?
<laughs> O ses ne?
Aa! Aa!
Lily. Kötü kedi. Çok çok kötüsün.
Aa, üzülme. Kedicik sadece oyun oynuyor. Aa, bu kadar iğrenç kokan ne? Aa.
Ben değilim. Nereden geliyor? Bu.
Aa.
Bunu kim yaptı? Bunu kim yaptı?
Chris sadece kalp yapmış. Ben temizlerim. Bu kedi çok sorun yaratıyor.
Bu kız şeytan, biliyordum.
Ah, çok sinir bozucu. Bunu yıkamam lazım. Aptal kedi. Ah! Ha. Ha, demek savaş istiyorsun. Şimdi görürsün. Hah. Chris, ne güzel zaman geçiriyoruz. Sadece sen ve ben.
Ben de seni seviyorum.
Aa.
Benden öyle kurtulamazsın.
Oh, kedim benim.
Oo. Oo.
Oh. O zaman filmi hep birlikte seyredelim.
Zevkle. Bu kediden bıktım.
Büyük annem ona yardım etmemi istedi. Sabah erkenden dönerim. Kedime iyi bak lütfen.
Merak etme, biz çok iyi arkadaş olduk. Bye bye.
Bye.
Ah, iyi geceler Ann.
Hadi parti başlasın.
Ah, kim var orada? Chris, sen misin? Ah, belki müzik gevşememe yardım eder.
Harika, gerçekten dans edebiliyorsun. Ah, Lily! Git buradan. Oh, ne berbat bir gece. O kediden nefret ediyorum. Ah. Ah, bana başka seçenek bırakmadın. Evet, işe yaradı. Tanrı kedi mimlerini korusun. Ah, Chris.
Günaydın Ann. Günaydın Lily.
Chris, hapş, hapş. Kediye alerjim var. Onu yollamamız lazım.
Aa, anlıyorum.
Aha, Chris.
Ha? <laughs> Ha?
Chris, bence bu yanlış olmaz.
Ha? Üzgünüm Lily. Ama böyle yapmam gerekiyor.
Aa, selam. İlan için gelmiştim. Kedi hala satılık mı?
Aa, evet. Kedinin adı Lily. Lily televizyon seyretmeyi sever.
Lili sevimli bir kedi.
Tüylerini fırçala, dişlerini temizle ve tırnaklarını kes lütfen. Onu beslemeyi de unutma.
Bye bye Lily.
Afiyet olsun Lili.
Lily? <laughs>
Kedicik, hadi oynayalım. Aa, hadi ama. Uhu.
Ah, evet, ben kazandım. Ay ay ay. Chris, hadi ama.
Yeter Ann.
Ha? Ah, Chris, sana bir hediyem var.
Beni rahat bırak Ann. Aa, Lily! Seni çok özledim. Ama Ann, alerjin ne olacak?
Ha, unut gitsin. Hadi birlikte bir fotoğrafımızı çekelim.
Ha.
Ah Chris, bugün hepimiz bir arada olduğumuz için çok mutluyum.
Evet, ben de.